Yay burcunun ilahi sırları. Hakikat okçusunun gözyaşı duası.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kalbi hakikat arayışıyla çarpan, ruhu daima daha ötesini özleyen aziz gönül ehli, güzel insanlar. Gökte asılı duran burçların yalnızca soğuk yıldız kümeleri olmadığını, onların her birinin Rabbimizin kudret kaleminden süzülen birer kelime, ruhlarımıza ezelden fısıldanmış birer sır olduğunu hiç tefekkür ettiniz mi? Bugün, kainat kitabının bu gizemli harflerinden birine gök kubbeden sanki hakikate çekilmiş ilahi bir ok gibi fırlatılan yay burcunun kapısını çalacağız. Bu kapıdan içeri giren sadece bir burç yorumu dinlemeyecek. Belki de kendi kaderini yeniden okuma cesareti bulacak. Yay burcu musunuz? Ya da ruhunda o coşkulu, yerinde duramayan arayış ateşini taşıyan bir can yoldaşınız mı var? Belki de bu sohbet, içinizdeki o bitmek bilmeyen daha fazlası olmalı hissinin, o yorgun ama asil arayışın aslında ne kadar kutsi, ne kadar ilahi bir davete icabet olduğunu fısıldayacak. Ve bu mana yolculuğunun sonunda sadece sizlere değil, arayış içinde olan tüm ümmeti Muhammed'e şifa olması niyetiyle kalplerimizi birleştireceğimiz, gözyaşlarımızla amin diyeceğimiz, ruhlarımızı dinlendirecek çok özel bir dua edeceğiz. Bu duayla aynı zamanda Yay burcunun arayışçı ruhlarına özel, kalbinizin en derin yaralarına bir merhem, ruhunuzun hasretine bir vuslat olmasını umuyoruz. Böylesi bir duanın feyzine ve bereketine nail olabilmek için bu hikmetli seyrimizin sonuna dek bize yoldaşlık etmenizi canı gönülden istirham ediyorum. Şimdi büyük velilerden Şeyh-i Ekber Muhyiddin İbn Arabi Hazretlerinin Semboller Deryasından İnciler ve Marifetname'nin sahibi Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretlerinin o keskin ferasetinin ışığında Yay burcunun manevi iklimine doğru bir seyre çıkalım. Hazırsanız Bismillahirrahmanirrahim. Yay burcu, takvim yapraklarında güneşin yaklaşık olarak 23 Kasım ile 21 Aralık tarihleri arasında misafir olduğu bir zamanı işaret eder. Ama bu sadece takvimsel bir eşik değil, ruhsal bir kapıdır. Onun elementi ateştir. O ateş ki hem aydınlatır, hem ısıtır, hem de eğer kontrol edilmezse yakıp kül eder.
Anadolu'nun büyük arifi Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretleri Marifetname adlı o kıymetli eserinde Yay burcunda doğanların mizacını sıcak ve kuru olarak tanımlarken bakın ne kadar hikmetli ve keskin bir uyarıda bulunur. Bu burçta doğanların zihinleri süratlidir, kalpleri geniştir. Doğruyu sever ama sabırsız olur. Lakin gurura düşmemeli. İşte tüm sır bu cümlede gizli. Zihnin sürati ve kalbin genişliği bir nimet. Ama sabırsızlık ve gurur nefsin en tehlikeli tuzaklarıdır. Bu ateşli mizaç hakikate bir an önce varmak için yanıp tutuşur ama bu acelecilik onu yolda tökezletebilir. Şeyh-i Ekber İbn Arabi Hazretleri ise yay burcunu hakikate yönelmiş ilahi bir ok olarak görür. Ama bu okun hedefi dünyevi bir zafer, maddi bir kazanç değildir. Bu ok bilinmeyene, sırların ötesine, bir kitabın satır arasına, bir insanın kalbindeki derinliğe ve en nihayetinde Yaradan'ın kainattaki muhteşem izlerini bulmaya yönelmiştir. Her arayış aslında Hakk'ın ezelde ruhlarımıza yönelttiği "Ben sizin Rabbiniz değil miyim?" Araf Suresi 172 hitabına kalbin verdiği gecikmiş bir evet cevabıdır. Bu yüzden yay burcu bitmeyen bir yolculuktadır. Peki bu genişleme arzusunun, bu keşfetme tutkusunun ardındaki ilahi sır nedir? İşte burada Rabbimizin El-Basıt, genişleten, açan isminin muazzam bir tecellisi vardır. Yay, fıtraten genişlemek, açılmak, öğrenmek üzerine yaratılmıştır. Ancak İbn Arabi Hazretleri uyarır, kontrolsüz her genişleme merkezden kopma ve ruhsal bir dağılma riskini de beraberinde getirir. Zira her telden çalan ama hiçbir şarkıyı tam bitiremeyen bir kalp zamanla yorulur ve boşluğa düşer. İşte bu dağılma tehlikesine karşı ilahi pusula El-Hadi, hidayet veren ismidir. O ki sayısız bilgi okyanusunda ve fikir labirentinde ruha kendi istikametini, dosdoğru yolunu gösterir. Çünkü yol çoktur ama menzil tektir. Rabbimiz buyurur. De ki, hak geldi, batıl zail oldu. Şüphesiz batıl yok olmaya mahkumdur.
İsra Suresi 81. Ayet. Yay burcu bu ilahi hidayete tutunduğunda genişlerken dağılmaz, bilakis köklenerek derinleşir. Bu yolculuk bilgiden hikmete doğru zorlu bir geçiştir. Yay ilme aşıktır. Okumayı, araştırmayı, öğrenmeyi sever. Lakin en büyük imtihanı da buradadır. Unutmamalıdır ki bilgi sana yükseklik verir ama hikmet seni taşır. Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretlerinin tespiti ne kadar can alıcıdır. İlimle amel etmezse sapar, amelle ilmi birleştirirse kutluluğa erer. Yani sadece bilmek yetmez, bildiğini yaşamak, o bilgiyi ruhunda sindirmek gerekir. Bu noktada Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin şu mübarek sözü, yay ruhuna bir şifa reçetesi gibidir. İlmin başı sabır, sonu ise ameldir. İşte Rabbimizin El-Hakim ismi burada devreye girer. Hikmet sahibi, her işi yerli yerince yapan. O zaman kendine şu soruyu sormalısın ey hakikat yolcusu. Bu okuduklarım, bu öğrendiklerim seni daha merhametli, daha mütevazı, daha anlayan bir insan yaptı mı? Yoksa sadece bilgiyle şişmiş, gururlu bir kalbe mi dönüştürdü? Zira Rabbimiz kime hikmet verilmişse ona pek çok hayır verilmiştir. Bakara Suresi 269. ayet buyuruyor. Unutma, senin içine bırakılan o coşkulu ateş bir kibir ateşi olmamalı, bir marifet ateşi olmalıdır. Çünkü en zor terbiye edilen nefis, bilgiyle silahlanmış nefistir. İbn Arabi'nin şu ikazı ne kadar incedir. Eğer senin ışığın başkalarını kör ediyorsa, bu artık ışık değil, yakıcı bir ateştir. Ve bu hakikat yolculuğu dışarıda başlar ama mutlaka içeride son bulmalıdır. Kalabalıklar içindeki o tarifsiz yalnızlığın sebebi de budur. Gerçek seyir, sefer değil, seyri sülûktur. Kendi içine, kalbinin derinliklerine yapılan bir yolculuk. Zira asıl özgürlük, diyar diyar gezmek değil, İbn Arabi'nin dediği gibi içteki sınırlardan, nefsin kibir ve sabırsızlık zincirlerinden kurtulmaktır.
O vakit Rabbimizin En-Nur ismi kalbinde parlar ve anlarsın ki aradığın o hazine uzaklarda değil, sana şah damarından daha yakın olan Rabbindedir. Ey yay burcunun güzel insanı, ey yorulmak bilmeyen hakikat yolcusu! Belki çok yoruldun, belki aradığını bulamadığını düşündün, belki de anlaşılamadın. Ama bil ki her arayışın, her samimi adımın Rabbimizin katında ne kadar kıymetli. Şimdi gelin, sohbetimizin başında söz verdiğimiz gibi kalplerimizi birleştirelim. Tüm benliğimizle, ruhumuzun en derinlerinden gelen bir yakarışla bu özel duaya hep birlikte amin diyelim. Lütfen gözlerinizi kapatın ve kalbinizi bu duaya açın.
Ya Rabbi! Ey kalpleri evirip çeviren, ey sırların sırrını bilen, ey her şeye gücü yeten! Huzurunda ruhu yeryüzüne sığamayan, kalbi daima daha ötesini arayan, bazen yorulmuş, bazen dağılmış ama senden asla umudunu kesmemiş kulların olarak boyun büküyoruz. Ey El-Basıt! Şu kulunun içine koyduğun o genişleme arzusunu, o bitmek bilmeyen merak ateşini, şeytanın ve nefsinin karanlık dehlizlerinde heba etmekten onu muhafaza eyle. O dağılan, her bir parçası ayrı bir yere savrulan kalbini, vahdetinin nuruyla toparla, bir araya getir. Ona merkezinde, yani senin sevgin ve rızanda kalabilme gücü ver ya Rabbi. Ey Es-Sabur! O aceleci, hemen sonuç almak isteyen tabiatına sabrınla bir sekinet indir. Beklemenin de bir ibadet, demlenmenin de bir hikmet olduğunu ruhuna ilham eyle. Sabırsızlığıyla tutuşan yüreğine, Sabur isminin serinliğini ve sükûnetini lütfeyle ya Rabbi. Ey El-Alim, ey El-Hakim! Bilgiyle kabaran, benlikle şişen nefsini tevazu suyuyla arındır. Ben bildim kibrinden, bu en sinsi helaktan onu koru. Ona bildikleriyle amel edebilme iradesi ve öğrendiği her şeyi seni daha iyi tanımak için bir basamak kılacak bir kalp gözü, bir basiret ihsan eyle ya Rabbi. Ey Er-Reşid! Ey dosdoğru yolu gösteren! Sayısız yol ayrımında, fikirlerin karmaşasında aklı ve kalbi şaşırdığında, El-Hadi isminle ona doğru yolu göster. Onu nefsine, arzularına ya da başkalarının alkışlarına değil, sadece ve sadece sana teslim olanlardan eyle. İstikametini hidayetinle nurlandır ya Rabbi. Ey En-Nur!
Dışarılarda, uzak diyarlarda, kitaplarda aradığı o ışığın, En-Nur isminle kendi içinde yandığını, o eşsiz hazinenin kendi kalbinin en derininde saklı olduğunu ona idrak ettir. Kendinden kaçmaktan vazgeçirip, kendine yani sana dönmesini nasip eyle ya Rabbi. Ve ey El-Enis, ey en yakın dost! Kalabalıklar içindeki yalnızlığına yoldaş ol. Anlaşılmadığını hissettiği o çaresiz anlarda, Rabbin seni terk etmedi, sana darılmadı da. Duha Suresi 3. Müjdenle onun kalbini ferahlat. Onun hakikat aşkını zayi etme. Arayışını bir marifet yolculuğuna, sonunu ise vuslata, yani sana kavuşmanın sonsuz huzuruna eriştir ya Rabbi. Amin. Amin. Binlerce kez amin.
Rabbim bu içten duayı en güzel isimlerinin hürmetine kabul buyursun. Bu dua kalbinize dokundu mu? Ruhunuzda bir ferahlık hissettiniz mi? Lütfen yorumlarda bizimle paylaşın. Ve eğer siz de yay burcundaysanız bu duaya tüm kalbimle amin dedim diye yazın ki dualarımız birbirine karışsın, göklere birlikte yükselsin. Bu hikmetli sohbetlerin devamı için kanalımıza abone olarak bu mana ailemize katılmayı, bu emeğimizi beğenerek daha çok gönle ulaşmasına vesile olmayı lütfen unutmayın. Sizin varlığınız ve desteğiniz bizim en büyük şevkimizdir. Rabbim hakikat arayışınızı daima diri tutsun. Yolunuzu ilimle, kalbinizi hikmetle, hayatınızı ise salih amellerle bereketlendirsin. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.